İyi günler değerli insanlar. Bugün 1 Ağustos 2023 Salı saatlerimiz şu an 15.30 bu hafta vizyonda olan filmler. 7 Temmuz 2023 Kaptan Pengu ve arkadaşları 3 Buzmandısı efsanesi. 28 Temmuz 2023 Bulmaca Kulesi 2 Eve Dönüş. 28 Temmuz 2023 Lilith Cinleri. 28 Temmuz 2023 Örümcek Ağı 28 Ocak 2022 Kaptan Pengu ve Arkadaşları 2 21 Temmuz 2023 Prenses ve Drakula 21 Temmuz 2023 Barbie 21 Temmuz 2023 Oppenheimer 21 Nisan 2023 Üçlü Pürüz 2 Aralık 2022 Çakallarla Dans Altı 16 Haziran 2023 Elemental. Doğanın güçleri. 14 Temmuz 2023 Mission Impossible. Ölümcül hesaplaşma 1. Bölüm. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda. 4 Ağustos 2023 Venüs'te görüşürüz. 4 Ağustos 2023 Rubin'in ailesi. 4 Ağustos 2023 Orman Çocuğu güç uyanıyor. 4 Ağustos 2023 Mir. Anka. 4 Ağustos 2023 Nefes alma. 4 Ağustos 2023 Başkalarının çocukları. 4 Ağustos 2023 Ninja Kaplumbağalar. Mutant Kargaşası. 4 Ağustos 2023 Meg 2, Çukur. Lanetli Miras. Yanlış Adres. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.